Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Bizim taşınma telaşımız sürüyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Arabanın içine yine doldurduk ve gidiyoruz. Şimdi eve yavaş yavaş kendi arabamızda taşımaya başladık. Orasının temizliğini de yapacağız aynı zamanda. Daha sonrasında da büyük parçaları bir kamyonetle taşıyacağız. Çerkezköy'den Köyceğiz'e taşınırken böyle bir arabaya doldurup gelmiştik eşyalarımızı. Şimdi yine böyle arabaya doldurup başka yere doğru gidiyoruz. Bakalım evimizi temizleyelim. Daha sonrasında da yavaş yavaş yerleşmeye başlayacağız. Artık temizlikte görüşürüz o zaman.
Usta durum nasıl?
Fena.
Oh oh temizlik. Ben de dolap altını söküp devam edeyim. Uf, çok kötü olmuş. Dolap altı.
Ya uzun süre oturulmamış evde, o yüzden.
Evet. O kadar olur ya, sıkıntı yok.
Hı hı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Üstü sunta değilmiş. <laughs> Pislikten sunta görünüyor.
Neymiş?
Şu malzeme de.
M D P mi? Oo tamam o zaman. Sen bastığın yere çok dikkat et. Tehlikeli sularda hareket ediyorsun.
Hı hı.
Ben de altında iş yapacağım. Düşersen de sıkıntı yok, üstüme gelirsin.
Nasıl gidiyor canım?
Temizlik işi nasıl olsun?
Düzgün sil ama lütfen.
Biz bu işi askerde öğrendik.
Ben de annemin evinde öğrendim. O villada öyle yapılmaz. Bak şimdi izleyenlerden direkt gelecek yorum bak.
Böyle.
O öyle yapılmaz yani.
Ben böyle biliyorum.
Bu odayı bitirirsek diğer odalar bitmiş gibi geliyor bize yani.
Hı hı.
Zaten bu odayı da işte camlarını sildik, mutfak dolaplarını sildik, kapısını falan sildik. Ersen şimdi yerlerini de süpürüp sildi. Ondan sonra çıkacağız, diğer odalara geçeceğiz.
Bir şey kalmıyor. Yani bitti. Tavanına kadar hallettik bu odayı.
Evet, büyük evi unutmuşuz yani. Büyük evin temizliği, her şeyi zor.
Hı hı.
Ama böyle denk geldi. Bizim için hayırlısı böyleymiş.
Yani tabii ki büyük olmasını biz de istemiyorduk.
Evet.
Böyle denk geldi. Kısmet böyleymiş diyelim yani.
Evet.
Birçok ev gezdik. En uygunu buydu bizim için.
Aynen. Hadi bakalım, devam.
Devam.
Tepeden tırnağa temizlik yapıyoruz. Bu iş ne zaman biter?
Ahşap tavana karşıyız.
<laughs> Ya şimdi ilk girdiğimiz için bir elden geçiriyoruz her yerini.
Uzun süre oturulmamış çünkü.
Evet, uzun süre oturulmadığı için. Yoksa hani bu işlemler her zaman yapılabilecek işlemler değil.
Ev yine temiz ama ne evler gördük.
Tabii tabii, ev tertemiz.
Köyceğiz'e ilk geldiğimizde yaptığımız işe geri döndük.
Evet canım.
İlk paramızı temizlikten kazanmıştık.
Evet. İnşallah bir gün kendi evimiz de olur. Onu da yine böyle temizleriz.
Temizleriz.
<laughs> Bari son temizlik olur bir daha. Bir daha gireriz içine, hiç çıkmadan yaşarız inşallah. Temizliğe tam gaz devam ediyoruz. Bir odamız kaldı. Bir de banyoların duvar fayansları kaldı. <laughs> Onları da temizlediğimizde ev bitmiş olacak temizliği. Alt kat kalacak. Onu da artık dedik ki buraya taşınınca yavaş yavaş yaparız. Çünkü bayağı yorulduk.
Temizlik şirketi kursak yeridir yani.
<laughs> Evet. Çok çok güzel temizliyoruz.
Harbiden temizlik yapıyoruz.
Övünmek gibi olmasın ama.
Temizleriz ya.
Evet. Yine manzaramız. Çok az kaldı.
Evet, şu şeyleri sil ama buradan çok esiyor. Camları kapatalım.
Evet, şimdi rustikleri silsin bakalım. Ben de kapıları siliyorum, camları siliyorum. Öyle hangimiz hangi işi yaparsak sırayla yapıyoruz. Yüksekte kalan işleri Ersen yapıyor. Ben de alçakta kalan işleri yapıyorum.
Mesela.
Kapı silmek, cam silmek, mutfak dolaplarını silmek.
Hmm, tamam.
<laughs> Öyle bir dedin ki sanki ben iş yapmıyormuşum gibi. Bütün evi sanki sen temizledin.
Yok canım, beraber nerede temizleyeceğim orayı aşkım? Bütün ev tek başına imkansız yani.
Mesela deyince
Bir anda sorayım dedim, bakalım ne cevap verecek.
<laughs> yaptığım işleri vereceğim, ne vereceğim?
Rustik bayağı zahmetli işmiş ya.
Ee, ben sana merdiveni getirelim dedim, sen...
Merdivenden değil, tek tek halka temizliyorsun, siliyorsun. Ondan zahmetli işmiş yani temizliği.
Ama işte yüksek merdivende olsan bu kadar zorlanmayacaksın. Şu anda böyle alçak sandalyede, taburede olduğun için uzanmakta zorlanıyorsun. Daha camlar silinecek.
Tabii canım.
Neyse ben de camlara başlayayım.
Olur.
Şimdi yorulduk birazcık, yemek yiyelim dedik. Yatak da <laughs> burada havalanıyor. O da bizimle birlikte havalanıyor şimdi. Evet, menümüzde ne var?
Burada pırasa gözüküyor.
Zeytinyağlı pırasamız.
Evet, zeytinyağlı pırasamız. Patates.
<laughs> Evet, fırında patates.
Fırında patates.
Ev yemeklerimiz. O zaman bize afiyet olsun. Biraz yorulduk. Şimdi yemek yiyip dinlenelim. Sonra yine çalışmaya devam. Diğer kameranın şarjı bitti. Buna geçtim. Dediğim gibi yani ben çalışırken Ersen çekmediği için ben çalışmıyormuşum gibi görünüyor. Ama Ersen çalışırken ben hep çektiğim için Ersen çalışıyormuş gibi görünüyor. İkimiz de çalışıyoruz ama aslında.
Maşallah. Şimdi ben burada kendimi ıslatmadan nasıl yapabilirim bu işi bilmiyorum.
Evet, diğer aparatımız kırıldı. Dayanamadı. Şimdi fırçayla yapmaya çalışıyoruz da olduğu kadar olacak artık, ne yapalım. Araba yıkar gibi. Çok az işimiz kaldı. Bir koridorda temizledik mi bu iş bitmiştir.
Bu odayı sileceğiz. Yeter bu kadar, kapatalım.